9. sınıf tayfam hepinize selamlar. Şimdi ne yapacağız sizinle bu derste? Üslü ifadelerden özel 13 tane soru çözeceğiz birlikte, kolaydan zora şeklinde. Ama bu soruların özelliği konuyu özetleyen, konuda bilmeniz gereken ve size yazılıda 100 aldıracak, aynı zamanda yeni nesil sorular da içeren ve üniversite sınavında da karşınıza çıkabilecek tarzda sorular, dört dörtlük bir teste karşınızdayım. Ben elimi kaldırıyorken, Osmanlı tokadı atacakken siz de ne yapacaksınız arkadaşlar? Siz de bir beğeni atarsanız, aşağıya bir de yorum yaparsanız dadından yenmez. O zaman hazırsanız haydi başlaya. Şaka yaptım. Yorum yaptın mı? Beğeni attın mı? Tamam, cansın o zaman. Haydi başladık bile. Arkadaşlar mükemmel sorular seçtim sizin için. Bunları özel sorular, ödev sorular. Evet. Bunları ne yapacağız arkadaşlar? Bakın aşağıya ben bunun PDF'ini de size ödev olarak bırakıyorum. Onları ne yapıyorsunuz? Önce çözüyorsunuz, çözmeye çalışıyorsunuz. Ardından açıyorsunuz. Buradan çözümleri izliyorsunuz ya da aynı anda da bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Soruyu çözmeye çalışırsın. İzlersin. Durdur, oynat, durdur, oynat, durdur, oynat, tak, full 100. Bitti. Haydi inşallah diyelim ve hazırsanız haydi başladık bile. İlk soruya baktım. İlk soruda size söylemek istediğim bir, vermek istediğim bir mesaj var. Burada artı eksiye dikkat ederseniz iş biter. Hadi gelin artı eksiye dikkat edelim. Arkadaşlar öncelikle şunu bir hatırlatalım. Bakın eksi 2 üzeri 4 dediğim zaman bunun sonucu eksi 16'dır. Ama eksi 2 üzeri 4 dediğimde bunun sonucu artı 16'dır. Bunları karıştırma. Ne demiştik? Demiştik ki eğer şu eksi kaçabiliyorsa, buradan koştura koştura gidebiliyorsa sonuç eksidir. Burada koştura koştura gidebilir mi? Gidemez. Niye? Çünkü hapiste arkadaşlar, içeride. İçeride olduğu için kaçamaz. Kaçamadığı için bu 4 çift kuvvet gelirdi, şak diye kafasına vurur, sonucu artı yapardı. Yani burada demek istediğim eksi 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 çift kuvvet çift kuvvet olduğu için pozitif. Eyvallah. Ama burada yanılgı ne oluyordu? Sanki burada parantez varmış da bu 4 eksiyi de etkiliyormuş sanıyordu. Halbuki burada eksi kaçabilir. Tek başına sadece bir eksidir. Burada yapılan şey 2 üzeri 4'ü alıp yanına bir tane eksi koymaktır. Yani eksi 16'dır. Dikkat. O zaman kendisinin bir parantezi varsa sonuç pozitif ama parantezi yoksa negatif. Ki burada parantezi yok. Şu dıştaki yalancı parantezi boş versen eksi 2'ye ait bir parantez var mı? Yok. Olmadığı için bir kere şu parantezin içi eksi. Tamam. Şimdi geldim. Eksinin tek kuvveti. Eksinin tek kuvveti ne demiştik arkadaşlar? Negatif. Evet. Eksinin tek kuvveti eksiydi. Negatifin tek kuvveti eksi. Ancak negatifin yine Çift kuvveti artıydı. Evet. Tamam. Şimdi bunu belirledik. Geldik buraya. Önce işaretleri belirle. Bir kere arkadaşlar en dışta çift var. İçeri hiç bakmana bile gerek yok. Çünkü içeride ne olursa olsun o çift onu pozitif yapar. Geldim. Şurası tek. O zaman içeri sıkıntılı. Bakın içeride de bakmama gerek yok. Niye? Zaten bunlar pozitif pozitif. Arkadaşlar şuradaki eksi kafanı karıştırmasın. Bunun tekliğe çiftliğe bunun negatife pozitife hiçbir katkısı yok. Sadece ters çevirir ve giderdi arkadaşlar. Dikkat. Ters çevrilince de işaret değişmiyor sonuçta, değil mi? Evet. O zaman burası da pozitif dedik ve sonuç dikkat ne oluyor sonuç arkadaşlar? Eksi. Artı bölü artıdan bir kere eksi diyeceksin cevaba. Sonrası kolay. Sonrası ne biliyor musun? Artık şu öndeki sadece öndeki eksileri görmene gerek yok. Sadece üstlerle işlem yap. 12. Üstün üstü çarpılır 6 bölü. Evet dikkat et. Tabanlar aynı, üstler toplanır. O zaman 2 üssü 2 oldu. Değil mi? 4'ten 2 çıkarttım. Bir de üstünde eksi 3 var. Eksi 3 var. Şimdi geldim. Üstler toplandı. 2 üssü 18 bölü. Bunları çarptım. Eksi 6 değil mi? Üstün üstü çarpıldı. Arkadaşlar bölmede ne yapıyordum? Üsttekinin alttakini çıkarıyordum. Ya da pratik olması için size bir şey söylemiştim. Hop yukarıya işaret değiştirerek çıkar demiştim. O zaman 2 üssü 24 olarak bulduk. Eksi tabii unutmuyoruz. Eksimiz var değil mi? Eksi 2 üzeri 24 dedik cevaba. Arkadaşlar tamam, bunu hallettik. Harikasınız. Yaptınız mı? Doğru mu? İlk soru doğru büyük ihtimal. Geldim ikinciye. Buradaki oh ne demek bu arada? Oktay Hoca değil mi? Oktay Hoca anlamında arkadaşlar. Bilginiz olsun. <laughs> Evet. Olduğuna göre x kaçtır? Aslında sloganımız da var. Diyoruz ki matematiği öğrenmek istiyorsan ve yazılıda oh demek istiyorsan Oktay Hoca'yı takip edeceksin. Yazılıdan sonra hoca 100 açıklandı, 100 aldın, 90 aldın, 95 aldın. Ne yapacaksın? Derin bir oh be çekeceksin. Oh be çekince de ben geleceğim aklınıza, tamam mı? Unutmayın. Peki bunlarda ne yapıyordum arkadaşlar? Her zaman demiştim ki bakın burada taktikleri de hatırlayalım. Her zaman tabanı en küçük yap. En küçük yap. Ne demek bu? Diyorduk ki sen 16 falan değilsin. Kendine gel, haddini bil. Kendine gel, sen kendine kendine gel. Haddini bil, sen haddini haddini bil. Öyle bir şarkı vardı arkadaşlar eskiden. Bizim gençlik zamanımızda diyelim arkadaşlar. İsterseniz Google'a, YouTube'a bir yazın bakalım nasıl bir şey çıkıyor.
Kendine gel. Sen kendine kendine gel. Haddini bil. Sen haddini haddini bil. Hatta beni de etiketleyebilirsiniz <laughs> bu şarkıyla. Arkadaşlar şimdi 16'ya sen değilsin. 16 dediğimde ne derim peki? 2 üssü 4 derim. Niye? Bu çünkü 2, 2, 2, 2 olduğu için. Üstünde de 3x var. Bu da benzer şekilde 2 üzeri 3. Üstünde de 24 var. 2 üssü 12x oldu. Çarptım ve 2 üssü 72 oldu. Tabanlar eşitse üstler dünden razı buna, dünden eşit. İşte gel eşitleyelim, işi bitirelim. 12x 72. X buradan 6 yapar ve işaretlersin, geçersin. Oh be, bunu da çözdük. Geldik. Peki bunda taktik neydi? Her birinde bir anlatacağım bir şey oluyor size arkadaşlar. Burada da şey diyorduk, hatırladınız mı? Artıysa çarp, eksiyse böl. Aslında ben buna şey diyordum aynı zamanda. Heykeltıraş yöntemi. Böyle mi yazılıyor bilmiyorum ama <laughs> heykeltıraş. Bu arada nasıl yazılıyor heykeltıraş, onu da yazabilirsiniz aşağı. Ben yanlış yazdıysam kusura bakmayın. Hani düzeltebilirsiniz. Heykeltıraş yöntemi. Heh. Arkadaşlar heykeltıraş yöntemi dedik. Niye onu dedik biliyor musun? Normalde biz 250x eşittir 5 gibi, 350x eşittir 7 gibi, işte 550x eşittir 4 gibi ifadeleri severiz. Niye? Bunlar sadedir. Tamam bak tıraşlanmış yanında. Mesela bunun yanında herhangi bir şey yok. Artı 1 yok, eksi 1 yok. Ama bunlar da var. Ha, biz bunları ne yapmamız lazım? Tıraşlamamız lazım. Gelin beraber tıraşlayalım arkadaşlar. Böyle çok benzetme yaparım ben. Aklınızda kalsın diye. Yani tabii ki ilerleyen zamanlarda bunlara ihtiyacınız kalmayacak. Çünkü konuda mükemmel hale geleceğiniz için tak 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 çözeceksiniz. Ama başlangıç için iyidir arkadaşlar bu tip şeyler. Evet, hatta bunlar taktiğe dönüşüyor artık. Ha, bu tip sorular gördüğünde tıraşlarım ben bunları diyorsun ve gerçekten de çok işimize yarar. Ben öğrenciyken de bu şekilde yapıyordum arkadaşlar. Şimdi bunu yaptık. Tamam, eyvallah. Arkadaşlar hatta bunda ona bile gerek yok biliyor musun? Neden gerek yok? Çünkü bak bir şey diyeceğim. Bura 3'ün kuvveti. Bura 3'ün kuvveti aslında. 3 üzeri ne? 4 desek 81 5. Tamam. O zaman ben bunu da 3'ün kuvvetine çeviririm. Sen 9 değil 3 üzeri 2'sin desem. Şöyle olur. Çarpı 3 üzeri x artı 1 eşittir 3 üzeri 5. Tabanlar aynı, üstler toplanır değil mi? Bak bununla bunu toplayacağım. Peki neye eşit olacak buraya? Tamam, soru bitti. Hiç uzatmayayım. 2x eksi 1 artı x artı 1 5 mi dedin? Evet. 2x eksi 2 artı x artı 1 5. 3x eksi 1 5. 3x 6. X buradan 2. Aha da işaretledim. Tamam, bunu da yaptınız. Eminim ki full gidiyorsunuz. 3'te 3 gidiyorsunuz. Gelelim şu soruya. İşlem biraz fazla gıcık işlemli bir soruydu. Hadi birlikte çözelim.
Arkadaşlar 27'nin kuvvetini vermiş. Bu arada şu kalınlığı biraz azaltalım. 27'nin kuvveti 2. Bakın tabanlar aynı, üstler toplanır değil mi? 2, 4, 6, 26'ya kadar. Bölü 9 üzeri 1'den başlamış. 27'ye kadar. Tamam. En son şunu eşitleyeceğim. Orayı boş ver. Önce bir burayı halledelim. Arkadaşlar 27 üzeri diyorum. 2'den 26'ya kadar. Ben iki parantezine alayım. 13 diyeyim. Tamam mı? Hani iki parantezine aldığım için bu yarıya düştü her biri. Bölü 9 1'den 27'ye zaten ona yapacak bir şey yok. Devam edelim. Arkadaşlar bana söyler misiniz? Şurayı nasıl topluyordum? N çarpı n artı 1 bölü 2 formülünü hatırladın mı? Hatırla oni diyelim. Oh'un tersi ho. Ho ne demek? Hatırla oni. Hatırla oni dediğim zaman ne olur değerli arkadaşlar? Şunu hatırlatırım. 1, 2, n'e kadar. Ne olur? N çarpı n artı 1 bölü 2 formülü vardı değil mi? O zaman 13'e kadar olan sayıların toplamı. 13 kendisini yaz. Bir fazlası bölü 2. Tamam. Bir tane de dışarıda parantez aldığım durum vardı. 27 benim tabanımdı. Aynı mantıkla şuradan da 1'den 27'ye kadar. O zaman 27 çarpı 28 bölü 2 diyoruz değil mi? Şöyle 27, 28 bölü 2. Tamam. Sadeleştirdim. Burası 27 çarpı 14 oldu. Arkadaşlar sonra şunlar da gitti. Şöyle oldu bakın. 27, 13, 14. Şöyle yapayım mı değerli arkadaşlar? 27'ye diyeyim ki sen 27 değilsin. Nesin? 3 üzeri 3'sün. Bir de 13 var, bir de 14 var yanında. Böyle aşağıda 9 var. 27, 14 bu arada üstü. Ona da diyeyim ki sen 3 üzeri 2'sin. 27, 14'te üstünde, yani böyle oldu. Şimdi değerli arkadaşlar ben bunu şöyle yukarı atabilirim. O zaman şöyle olur. 3 çarpı. Şimdi bakın bir de 3, 13, 14 dedim. Bak 14'te ortak. Tamam şöyle yapayım mı? 39, 14 eksi 2, 27 40, 54, 14. Yani bu şekilde işlemi azaltabilirsiniz arkadaşlar. 54, 14 eşittir diyorum. 81'e de 3 üzeri 4 diyorum. 13x artı 5. Şimdi yapacağım şey tabanlar eşitlendi. Üstleri eşitlemek. Peki dikkat et. 39 14, 54 çıkarttık. Eksi 15 çarpı 14 4 çarpı 13x artı 5. Tamam mı? Tamam. Şimdi bunun sonucunu bulacağız arkadaşlar. Bunun sonucunu bulurken şöyle bir sadeleştirme yapalım. 2 ile. Yaptığımda eksi 105 eşittir 26x artı 10. Attım sola eksi 115 Eşittir 26x. Buradan da cevabımız ne çıkacak arkadaşlar? Eksi 115 eşittir 26x. O zaman x her iki tarafı 26'ya bölersem eksi 115 bölü 26 olarak bulunur. Geldim alttaki soruya. X kaçtır diyor. Ne yapacağım arkadaşlar? Bakın tıraşlama yöntemi yine. Evet. Neydi? Heykeltıraş yöntemi. Hadi bakalım. 3 üzeri x çarpı 27 dedim. Artı 9 üzeri x, 3 üzeri x bölü 9 üzeri x çarpı 9'un karesi 81. Şimdi şuraya dikkat. Şu üstler aynı olduğundan 3 ve 9'u birbirine bölersem ne olur? Yukarıdaki 3 gidecek, aşağıda 3 kalacak. Yani 9 üzeri x'i 3 üzeri x çarpı 3 üzeri x diye açtım. Bir tanesi gitti, bir tanesi kaldı gibi de düşünebilirsin. Bu işime yarayacak. Devam ediyorum. Yine aynı şekilde artı artı ne diyor? Bakın 1 bölü yine artı ise çarpı eksi böl kuralından 3 üzeri x çarpı 3. Şimdi payda eşitlemem lazım. Arkadaşlar hepsinde 3 üzeri x var. 27, 81 ve 3. Yani burada sayıları eşitlemem yeterli. 81'de eşitlemem için burayı 3 ile, burayı 1 ile, burayı 27 ile çarpıyorum. Böylelikle 3 artı bir şey yok. O zaman 1 artı 27 bölü 3 üzeri x çarpı 3. Düzeltiyorum. Paydası 81 eşittir. 27, 28, 31 bölü 3 üzeri x çarpı 81 eşit miymiş 279'a? Şimdi mutlaka ve mutlaka 279 31'e bölünüyordur arkadaşlar. Çünkü diğer sayılarla bir bağlantısı yok. Asal bir sayı. Peki böldüğümde ne olur arkadaşlar? 9 kere var. Olur. Buradan da 9 çarpı 3 üzeri x çarpı 81 eşittir 1 gibi bir şey oluyor. Burada 3'ün karesi 3 üzeri x, 3 üzeri 4. Üstleri topladım. 3 üzeri 6 artı x eşittir 1. Yani üstün 0 olması lazım. O zaman ne olur arkadaşlar? X eksi 6 olarak bulunur. Cevabımız eksi 6. Geldim şu soru tipine. Evet, A'yı vermiş. A sayısının değeri bulunmadan kaç basamaklı olduğu nasıl bulunabilir? Şöyle yapacağız. A çarpı 10 üzeri n haline getireceğiz. Yani tabanı 10 yapacağız. Diyeceğiz ki sondan n basamağı 0'dır. Kaç basamaklı olduğunu bilmek istiyorsam üstüne bir de A'yı ekliyorum. Yani kaç basamak varsa sallıyorum. Burası 15 çıktı diyelim. 3 basamak da buradan geldi. 18 gibi düşünebilirsin. Peki. Hadi gel uygulayalım. Bunun için o zaman hedefim tek 10 yapmak.
3 var. 2 üzeri 18 var. 5 üzeri 14 var. Şimdi bir taktik daha veriyorum bunda. Eğer 10 tabanında birleştirmek istiyorsan yapman gereken küçük olan üsse göre hareket etmek. Yani 3 çarpı 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 14. Bakın 5 ile buluşturmak için mecburen üstler aynıysa tabanlar çarpılacak. Yani 10 üzeri 14 oluyor. Geri kalanı da normal sayıya dönüştürüyorsun. 3 çarpı 16'dan 48 oluyor burası. 48. Tamam mı? Çarpı 10 üzeri 14 oldu mu? Evet. Şimdi söylüyorum sana. Sondan 14 basamağı 0 ve kaç basamaklı dersek 2 basamak buradan artı 14 basamak buradan 16 basamaklı olur. Evet. Basamak sayısını bulduk. 16 basamaklı yönteminde A çarpı 10 üzeri n, yani 10 tabanda sayı yazmak olduğunu söyledik. Geldik şimdi bir çaprazlama yöntemi var. Şöyle diyelim. A üssü X, A üssü Y, B üssü Z, B üssü T gibi bir şey versin. Bu durumda yani tabanlar aynı tabanlarsa o zaman çapraz olarak yaptığımız çarpım XT, Y, Z'ye eşittir, unutma. Tamam mı? Hatırla diyelim ya da unutma, hatta buna diyelim unutma. Yazdım. Şimdi örnek 2 üzeri x 27. Bak 27'ye diyorum ki sen 27 değil 3 üzeri 3'sün. 3 üzeri y diyor 3'ü 3'ün altına getireceksin. Yani bu kuralda en önemli şey A A'nın altına, B B'nin altına. Yani 3 3 altına, 2 2 altına gibi. 3 üzeri y dedim ve 4 diyor. 4'e bu tarafa yazıyorum. Tamam. Şimdi 6 6 aynı sayılar geldikten sonra neydi? Çapraz içler dışlar yapıp eşitliyorduk. 3 2 6. Evet. Bu şekilde bulabiliriz arkadaşlar. Cevabım Adana seçeneği. Şimdi geldim. Yine bir hatırlatma yapalım. Hatırlatma ya da hatırla onu diyelim. En sevdiğimiz HO. Bakın iyi izleyin burayı. Arkadaşlar diyelim ki bana 24 0 0 0 0 0 5 böyle bir sayı verdi. Ben bunu A çarpı 10 üzeri n'e çevireceğim. Nasıl çeviriyorum? Şuradaki sayıyı alıyorum. 10 üstü kaç tane sıfır varsa 5 mi? Yazıyorum. 5 tane sıfır anlamında. Tamam mı? 24 de şu baştaki kalan sayı oluyor. Peki bir de bunun eksili halini göstereyim. 0 0 0 24 diye bir şey verdi. Bunu da yapman gereken önce virgülsüz göreceksin 24. 10 üzeri eksi virgülden sonraki basamak sayısı yazılır. Virgülden sonraki basamak sayısı. Tamam. Şimdi o halde gelin hızlı bir şekilde çözümünü yapalım bunun. Arkadaşlar bakın burası 7 çarpı 10 üzeri eksi 1. Virgülden sonra bir basamak olduğu için yazıyorduk. Çarpı 10 üzeri eksi 5 demiş. Artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 3. Niye? Virgülden sonra 3 basamak. Yanında bir daha eksi 3 var.
Tamam, böyle 10 üzeri eksi 6. Zaten 10 üzeri eksi 6 yazmasının sebebi bakın şimdi göreceksiniz. Şurası 10 üzeri eksi 6 mı? Şurası 10 üzeri eksi 6 mı? Hep böyle olur. 7 tane buradan, 3 tane buradan, 10 tane 10 üzeri eksi 6. Böyle 10 üzeri eksi 6. Bunlar gitti. Cevap 10 olarak bulunur. Şimdi geldim artık bunların yeni nesil haline arkadaşlar. Bir bölgedeki yol haritası ve bu haritada arabası bozulan Kemal Bey'in konumu gösterilmiştir. Bu ve nereye? Kemal Bey'in aracına olan uzaklıkları 5 tane servis. Toplantıya yetişmek için kendisine en yakın noktada servis çağırmak isteyen kişi Kemal Bey hangi noktadan çağırmalıdır? Ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle A'dan başlayalım. Önce bir virgülsüz görelim. 243 10 üzeri eksi, bakın virgülden sonra 3 basamak olduğu için yazdım. Tamam. Tabanlar aynı, üstler toplandı. Yani 243 10 üzeri eksi 14 oldu. A'ya uzaklık. B'ye uzaklık 243 10 üzeri, bak virgülden sonra 4 basamak. O zaman eksi 4 virgülden sonra olduğu için bir de 10 üzeri eksi 5 var. 243 10 üzeri eksi 9 oluyor. C'ye geldim. 243 10 üzeri eksi 1 çarpı 10 üzeri eksi 2. Bu da 243 10 üzeri eksi 3, 13 gösteriyor. D 243 10 üzeri eksi 11 demiş. Şimdi burada da ne var? 243 çarpı 10 üzeri eksi 11 dedik arkadaşlar. 10 üzeri eksi 11, 243 10 üzeri eksi 11. Tamam. Bir de ne vardı burada? 10 üzeri eksi 11'den önce 200, şurası 10 üzeri eksi 2. Tamam mı? Böylelikle 243 10 üzeri eksi 3 yine çıktı. D. E'ye geldim. E'ye baktığımda ne oluyor arkadaşlar? O da 243 10 üzeri 2. Virgülü değil bu sefer. 10 üzeri eksi 14. 243 10 üzeri 12 oldu. En yakın dediği arkadaşlar burada en küçüğü anlamında. Bakalım hepsinde 243 var. Şunların en küçüğü tabii ki 10 üzeri eksi 14. O zaman A. Cevabımız A arkadaşlar. Geldik sıradaki soruya. Bunlara da bakalım. Bir mobilya firmasında ziyaretçileri etkilemek için 3 ayaklı sehpaların her birinin ayağının altına şekildeki gibi birer sehpa koyarak bir kule oluşturuluyor. Bakın önce 3 tane olmuş. Sonra 9 tane olmuş yani 3, 3 üzeri 2. 6 katlı olduğuna göre en alttaki sehpalarda toplam kaç ayak vardır diye soruyor. O zaman arkadaşlar bakın birinci adım 3 üzeri 1, ikinci adım 3 üzeri 2. O zaman en alt katta ne olur? Gittikçe arttığına göre 3 üzeri 6 Evet, yine hikayeli bir soru daha çözelim. İstanbul'da sergilenecek olan serginin 81 ilinin her birinden 27 tane özel kıyafet getiriliyor. Ve bu özel kıyafetlerin her birinin kendisi ve benzeri kıyafetin de fotoğrafı sergide beğeniye sunulmuştur. Arkadaşlar bu kadar fotoğraf var mı? Evet. Bu kadar da benzeri varsa 2 ile mi çarpmam lazım? Evet. Tamam, sonuç bu. O zaman 4 3 üzeri 4. Bu da 3 üzeri 3. Bu da 2. O zaman 2 çarpı 3 üzeri 7 olacaktır arkadaşlar. Ve geldik şu soruya. A bir gerçek sayı olmak üzere şekil 1'de bir kenarın uzunluğu 3 üzeri A birim olan bir kare verilmiştir. Şekil 2'de bir kenarın uzunluğu 27 üzeri A olan bir karenin köşelerinden 3 birim kare çıkartılarak elde edilmiştir. Yani şurayı kesmişiz 3 3. Şekil 1'de karenin alanı x birim kare ise ikincideki alanı bulun diyor. Şimdi bir kere buranın alanı nedir? 3 üzeri a çarpı 3 üzeri a'dan 9 üzeri a'dır. Ya da 3 üzeri 2a gibi düşün. Tamam, bu bizim alanımız. Geldim 9 üzeri a x. Şekil 2'de ise 27 üzeri a'nın karesinden çıkartıyorum neyi? 9'u. Yani şuraya 3 üzeri 2a yapalım. Bu tarafta da 3 üzeri 3 6 6a eksi 9. 3 üzeri 2a x olduğuna göre 3 üzeri 6a hani 2a çarpı 3 olduğundan ne olur? Burası da x küp eksi 9 cevabını buluruz arkadaşlar alanı cinsinde. Ve geldik sıradaki soruya. Bu da son sorumuz olmakta. Arkadaşlar aşağıdaki tabloda Adana, Maraş, Tokat il merkezleri, Çanakkale il merkezleri arasındaki karayolu mesafesinin yaklaşık olarak verilmiştir. Küçükten büyüğe sıralayın. Yine deminki mantıkla gidelim. 109 10 üzeri normalde şurası eksi 2 6 ile çarptım 4 oldu. 123 10 üzeri 4. Evet, 10 üzeri 5. Şöyle yapacağız bunu. 1054 10 üzeri eksi 2. Evet, 10 üzeri eksi 2 çarpı 10 üzeri 5. Burada ne olur? 1054 10 üzeri artı 3 kazanmış olursun. Şimdi bu var, bu var, bu var. Küçükten büyüğe doğru sıralayın. Arkadaşlar bakıyorum 5, aynen. Şöyle yapayım ben bunu. 10 üzeri 4, 10 üzeri 4, 10 üzeri 4 olması için 1 105,4 yapayım. 1 virgülü sola çekeyim. O zaman bu üstte 10 üzeri 4 yapmış oluruz. Böylelikle 10 üzeri 4'ler birbirine eşit. Küçük olan nedir? 105 üzeri 4, 123 üzeri 4, 10 üzeri 4, 109, 10 üzeri 4 olarak bulacağız arkadaşlar. Yani en küçüğü burada nedir? Tokat, Çanakkale.
Tokat Çanakkale. Sonra Maraş Çanakkale ve en son Adana Çanakkale oluyor arkadaşlar. Evet. Şimdilik dedik ve böylelikle ne yaptık arkadaşlar? Birbirinden özel 13 tane soru çözdük üslü ifadelerde. Bunu hem tekrar olarak hem de konuyu öğrenip öğrenmediğiniz açısından kullanabilirsiniz. Ayrıca yazılı öncesinde mutlaka bu özel sorular çözülmeli. Çünkü sınavda da böyle çıkacak arkadaşlar. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.